Merhaba arkadaşlar, merhaba güzel öğrencilerim. Gününüz güzel ve başarılı geçmek dileğiyle hemen 5. denememize başlayalım. Evet, birinci soru. Aynı kaynak için iki tür arasında gözlenen rekabet ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Hemen bakalım öncüllere. Bazen iki türde de karakter kaymasına neden olabilir. Bu görülen bir şeydi. Aynı türün rekabeti sonucu kaynak kayması oluşur. Türlerden bir tanesinin yok olmasıyla sonuçlanabilir arkadaşlar. İki türden bahsediyoruz. Aynen, yani biri yok olabilir. Mesela Paramecium caudatum ile Paramecium aurelia örneğini bilirsiniz. Aralarında niş benzerliği arttıkça türler arası rekabet azalır diyor. Azalmaz arkadaşlar. Niş benzerliği demek aynı işi yapmak, aynı besinle beslenmek, aynı görevleri görmek gibi bir anlamı var. O yüzden bu iş benzerliğinde de rekabetin artması gerekir. Yanlış bir öncül oldu. Kaynak paylaşımı iki türün birlikte yaşamasına olanak sağlayabilir. Yani kaynakları rekabete girip ya birinin azalmasına neden olacak ya da paylaşarak ikisinin de normal bir şekilde ilerlemesine ya da işte yaşamasına olanak sağlayabilir. Bu da doğru bir ifade arkadaşlar. Doğru cevabımız 1, 2, 4 olur. Hemen ikinci soruya bakalım. Olaylarının gerçekleştiği hücresel kısımlar ile ilgili aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi doğrudur demiş. Evet, solunum, hücresel solunum sorusu. Bakalım, substrat düzeyinde fosforilasyonla ATP üretimi. Arkadaşlar bu hem glikoliz evresinde olur hem de Krebs döngüsünde olur. NAD'ın indirgenmesi glikoliz, Krebs, asetil-CoA oluşumunda gözlenir. Karbondioksit oluşumu arkadaşlar, buna dikkat edin. Karbondioksit asetil-CoA oluşumu sırasında ve Krebs döngüsünde meydana gelecek. O yüzden buraya sadece mitokondri diyebilirim. Oksijenin elektron alıcısı olarak görev yapması, bu da ETS'de gerçekleşir arkadaşlar. Bu ETS'de gerçekleşir. ETS'de mitokondride bulunur. Şuraya da dikkat edelim. Buradan soruyu çözeceğiz. Defosforilasyon arkadaşlar ATP'nin harcandığı, ATP'nin kullanıldığı evre, tek evre glikoliz evresinde ATP kullanılır arkadaşlar. Dikkat edelim. O yüzden bakalım sitoplazmada gerçekleşecek glikoliz, hemen 5'in olmadığı seçenekleri eledim. Karbondioksit oluşumuna bakayım arkadaşlar. Karbondioksit oluşumu asetil-CoA ve Krebs'te olacak ki bu da 2 ve 3 mitokondride olması gerekiyor. O yüzden bunu attım arkadaşlar. Şunu da attığım zaman ne oldu? Doğru cevabımız E şıkkı diyeceğim ama bir yanlışlık oldu. Bir saniye biraz daha şey yapalım, araştıralım. Şimdi defosforilasyon ne dedik arkadaşlar? Glikoliz sitoplazmada olur. Sitoplazmada olur. Ve sitoplazmada olur. Aynen bu daha iyi oldu. 1, 2, 5 glikoliz sitoplazmada olabilir. Karbondioksit NAD indirgenmesi sitoplazmada olabilir. Ve defosforilasyon sitoplazmada olabilir. 1, 2, 5. Ama diğer öncüllere bakarsak 1, 2, 3 ve 4, yani 5'i çıkarmış buradan. O yüzden doğru cevabımız A şıkkı deriz arkadaşlar. Üçüncü soruya gelelim. Protein sentezi ile ilgili bir soru. Aşağıda 3 farklı amino asit ribozoma taşıyan antikodon çeşitleri verilmiş arkadaşlar. Antikodonu vermiş. Bizden istediği mRNA yani kodon dizilimi. Hemen bunların antikodon kodona göre tam tersini yazmam lazım. Urasile karşı adenin gelecek. Urasile karşı adenin, sitozine karşı guanin gelecek arkadaşlar. Adenin, urasil, guanin, sitozin, sitozin, guanin gelmesi lazım. Benden istediği sıralama bu. Zaten başlama kodonu AUG, metiyonin. O yüzden AUG olanlara bakacağım direkt. Sildim bunu. Sildim bunu arkadaşlar. İkinci sırada eşkenar dörtgenimiz var. Hemen bakalım AAG olması gerekiyor. D şıkkına bakarsak AAG'miz var. Sonra üçüncü karemiz CCG olması lazım. Bir de en sonda stop kodon var arkadaşlar. UAA. Stop kodonları hatırlayalım hemen. UAA şeklinde bir stop kodonumuz vardı. UAG şeklinde bir stop kodonumuz. Bir de UGA şeklinde stop kodonumuz vardı arkadaşlar. Bunlara dikkat edin. Bunlardan birinin gelmesi protein sentezini durdurur. O yüzden doğru cevap D şıkkı olur. Dördüncü soru üreme sorusu. Dişi bir bireyin menstrual döngü periyodunda oluşan korpus luteumla ilgili hangileri doğrudur? Arkadaşlar yırtılan folikülün içine yağ damlacıkları dolar ve korpus luteum oluşur. Döllenmenin olmaması durumunda yapısı bozulur. Eğer döllenme olursa yapısı devam edecek, progesteron salgısı sürekli olacak ve rahim iç duvarı da kalınlığını koruyacak. O yüzden doğru bir ifade. Salgıladığı hormonların bileşik etkisi hipotalamus ve hipofiz üzerinde negatif bildirim uygulayarak FSH ve LH salgısını azaltır. Bir kontrol mekanizması bu arkadaşlar. Bu da doğru bir cevap. Doğru bir öncül. Doğru cevabımız E şıkkı. Hemen 5. soruya geldik arkadaşlar. Aşağıda insana ait dolaşım sistemi şematik olarak gösterilmiş. Şemada X ve Y arkadaşlar, X alveol kılcalı, Y doku kılcalı. Buna göre yorum yapacağız.
X kılcal damarından geçen kanın oksijen miktarı artar. Akciğerimizde oksijeni alırız. Oksijen miktarımız artar. Doğru. Y kılcal damarı büyük dolaşma aittir. Kalpten kanın çıkması, bütün vücudu gezip tekrar gelmesi büyük kan dolaşımıdır. Bu da doğru bir ifade arkadaşlar. Y kılcal damarında geçen kanın pH'sı yükselir diyor. Yani bazikleşir diyor ki tam tersi arkadaşlar. Karbondioksitin etkisiyle kandaki pH'nın düşmesi gerekiyor. O yüzden yanlış öncülümüz C oldu. Yani doğru cevabımız C arkadaşlar. X kılcal damarlar akciğer atar damarı ve akciğer toplar damarı arasında bulunur. Doğru arkadaşlar. Akciğerle kalpten çıkan damar akciğer atar damarı. Kalbe gelen akciğer toplar damarının arasında da akciğerimiz var. Bu arada da kılcal damarlarla madde alışverişi olacak. X ve Y kılcal damarların yapısında sadece endotel tabaka bulunur. Bu da doğru bir ifade arkadaşlar. Hatırlayın, atar damar ve toplar damarda bağ doku, kas doku vardı. Ama kılcal damarlarda sadece endotel tabaka bulunur. Yedinci soruya bakalım arkadaşlar. Aşağıda şekilde insana ait bir gözün kısımları gösterilmiş. İnsana ait bir gözün yapısı gösterilmiş arkadaşlar. Buna göre hangisi yanlıştır? Gözün yapısal özellikleri ve görüntünün oluşumu sürecinde gerçekleşen olaylar ile ilgili aşağıdaki verilenlerden hangisi yanlıştır demiş. Göze gelen ışınların kırınıma uğradığı ilk kısım göz merceğidir demiş. Yanlış arkadaşlar. Göze ışık ilk korneadan girer ve korneada ilk kırınım gözlenir. Burada kırılan ışıklar oradan merceğe doğru gidip mercekte de ikinci kırınımı gerçekleştirdikten sonra fovea dediğimiz sarı beneğe düşer ve buradaki reseptör hücrelerini uyarır. O yüzden yanlış cevabımız A şıkkı olur. Hemen hızlıca diğer seçeneklere de bakalım. Damar tabakada bulunan pigmentler göz içerisinde karanlık bir oda oluşumunu sağlar. Doğru, bu ışığın yansımasını da engeller. Retinada bulunan koni ve çubuk hücreleri görüntünün oluşmasında görev alır. Reseptör hücrelerdir. Bunlar uyarılarak bir görüntü oluşur. Sert tabaka gözün en dış kısmında bulunan kısım ki önde incelere kornea adını verir ve dediğimiz gibi ilk kırınım ve ilk ışığın girdiği yer burasıdır. Bu da doğru bir ifade. Görme sinirlerinin gözden çıkış yaptığı yerde reseptör bulunmaz ve biz buraya ne deriz arkadaşlar? Biz bu bölgeye kör nokta deriz. Hemen geçtim. Altıncı sorumuza bakalım arkadaşlar. Kan şekerinin düzenlenmesine görev yapan insülin ve glukagon hormonları için aşağıdakilerden hangisi ortak değildir demiş. İkisi de pankreasta üretilir. Biri alfa, biri beta hücrelerinde. Arkadaşlar B seçeneği yanlış oldu.
Çünkü kandaki glikoz derişimini arttıran glukagondur. Glukagon, başka hormonlar da bunu yapar. Ama insülin hormonu kan şekerini düşüren, derişimi düşüren hormondur. Zıt çalışır bu hormonlar. O yüzden doğru cevabımız B olacak. İkisi de karaciğerdeki reseptörlere bağlanır. İkisi de kan yoluyla taşınır ve ikisi de protein yapılı olduğu için peptit bağı bulundurur deriz ama B şıkkı yanlış arkadaşlar. 8'e bakalım hemen. Sağlıklı insanlarda bulunabilen hormon çiftlerinden hangileri hem erkek hem de dişi bireylerde ortak olarak bulunur demiş. Hemen bakalım FSH ve LH gonadları uyarır. Testis ve ovaryumu uyarır. Erkek ve dişi de bulunabilir. Östrojen ve testosteron arkadaşlar cinsiyet karakterini oluşturur bunlar ama böbrek üstü bezinin kabuk kısmında bu iki hormonun da salgılanması mevcuttur. O yüzden bu da yine erkekte ve dişide belirli oranlarda bulunur. Oksitosin kasları gevşemesine, işte sütün akmasına, doğumun gerçekleşmesini sağlayan bir hormon. Prolaktin süt oluşumunu sağlayan bir hormon. Arkadaşlar bunlar prolaktin özellikle erkeklerde bulunmuyor. Görülmesi hatta zarar verebiliyor. O yüzden bu erkeklere özgü bir hormon değildir deriz. Yine gonadları uyaran hormon, yani gonadotropik reaktive hormon ya da işte bu releasing hormon dediğimiz hormonlar arkadaşlar erkek ve dişi de var. Progesteron hormon ise yine dediğim gibi erkek ve dişi de var arkadaşlar. O yüzden doğru cevabımız ne olur? 1, 2, 4 olması gerekiyor. 1, 2. Şöyle bir şey diyelim aslında bu soruda 1, 2, 4 cevap anahtarı ne diyor bilmiyorum ama prolaktin erkeklerde de bulunabiliyor aslında. Yani fazlası zarar ya da şöyle diyeyim zarar verebiliyor. Ama erkeklerde de bulunma ihtimali var. O yüzden bence bunun cevabının E olması gerekiyor arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Genelde kaynaklarda onu vermiyor ama prolaktin erkeklerde de bulunur. O yüzden 1, 2, 3, 4 deriz arkadaşlar. 9. soru sindirim sistemi konusu. Aşağıdaki şekilde mide bezlerine ait olan görselde bu yapıda meydana gelen olaylar görülmektedir. Buna göre aşağıda verilen ifadelerden hangileri pepsinojen, H yani hidrojen klorür iyonlarının farklı hücrelerden salgılanmasının temel nedenidir? Arkadaşlar önce bir şekli inceleyelim. Ona göre de ben size bu konuda bilgi vereyim. Bakın midede bulunan epitel hücrelerinden bazıları şef hücresine dönüşür. Ki bunlar pepsinojen üretir. İnaktif bir enzimdir bu. Yine parietal hücrelerin bazılarından hidrojen, bazılarından klorür sentezlenir, üretilir. Bunlar da midede hidrojen klorüre dönüşür. Hidrojen klorür de pepsinojeni pepsine çevirir. Arkadaşlar pepsin protein sindirimini gerçekleştiren bir enzimdir. Bizim midemizde, epitel hücrelerimizde de protein yok mu? Var. İşte buradaki protein yapıyı korumak, çıktığı organı, çıktığı hücreleri parçalamamak için inaktif şekilde gelecek maddeler ve yemeğin üzerinde ya da midenin içinde birleşecek. O yüzden bunun görevi ne olur arkadaşlar? Salgılandığı hücrenin zarar görmesini engellemek olması gerekiyor. Doğru cevabımız C şıkkı olur. Evet, 10. soru fotosentez sorusu. Bir bitkide gerçekleşen fotosentezin ışığa bağımlı ve ışıktan bağımsız reaksiyonları karşılaştırılmış. Hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar. Bakın ışığa bağlı reaksiyonlarında neler olur? Hatta şöyle bir şey çizelim, şekil çizelim ki bu şekille ilgili çok soru gelecek. Burası ışıklı evre diyelim, ışığa bağımlı evre. Bakın ışıklı evrede ışık lazım. Işığı soğuracak klorofil lazım. Ve bu enerjiyle de parçalayacağımız molekül su lazım arkadaşlar. Suyu parçalarız. Oksijen açığa çıkar, bunu atmosfere veririz. Hidrojenlerini yakalarız suyu parçaladığımız için NADPH oluşur. Elektronlarından da ETS'de arkadaşlar ışıklı evre klorofilde gerçekleşir. Klorofil pigmentinde, tilakoid zarlarda ETS'de bulunur. Ve o ETS'lerden de ATP üretiriz. Sonraki evre karanlık evrede ise arkadaşlar bu sefer ışıktan bağımsız evre olacak. NADPH'ları kullanırız. Yani burada hidrojenleri kullanacağız. Enerjiyi kullanacağız ve dışarıdan aldığımız karbondioksiti kullanacağız. Ve buradan besinlerin, monomerlerin ham maddesi olan fosfogliser aldehit oluşacak. ATP'ler ADP'ye dönüşecek. NADPH'lar hidrojenini bırakıp NADP'ye yükseltgenecek ve bunlar tekrar ışıklı evreye gönderilecek. Buraya da biz bağımsız evre ya da karanlık evre deriz. Şimdi soruya gelirsek arkadaşlar hemen bakalım. Işıklı evre tilakoid zarda gerçekleşir. Doğru arkadaşlar bu. ADP, inorganik fosfat, NADP ve su kullanılır. Bakın ADP'den ATP oluşturdum. NADPH'dan NADP'den NADPH oluşturdum. Suyu kullandım. Doğru bir ifade. ETS'yi kullandım. ATP ürettim. Doğru bir ifade. Fosforilasyon yani ATP oluşumu. Bakın organik besin sentezi hangi evrede gerçekleşti? Bizim organiğimiz bu. Karanlık evrede. Yani stromada gerçekleşecek. O yüzden 5. öncülümüz yanlış. Doğru cevabımız E şıkkı olur. Organik besin kullanılır demiş. Bu da zaten yanlış bir ifade arkadaşlar deriz. 11. soruya gelelim hemen.
Beynin orta kısmında olaylarından hangileri kontrol edilir demiş. Bakın görme ve işitme refleksleri orta beyin tarafından düzenlenir. Kas tonusu, dik duruş orta beyin tarafından kontrol edilir. İstemli kas hareketleri arkadaşlar, bilinçli ve istemli yaptığımız bütün olaylar nerede? Beyin kabuğunda arkadaşlar. Beyin kabuğunda, yani beyin kabuğunda, uç beyinde gerçekleştirilir. O yüzden bu olmaması gerekiyor. Doğru cevabımız D şıkkı olur. Bir destek hareket sorusu. 3 kas dokusu şematize edilmiş. Tamam, buna göre numaralandırılmış kas çeşitleriyle ilgili hangisi yanlıştır? Hemen kaslarımıza bakalım. Arkadaşlar birinci kasım çizgili kas ya da iskelet kası diye geçecek, iskelet kası. İkinci kasımız dallanma gösterdiği için kalp kası oldu. Üçüncü kasımız ise mekik şeklinde ve tek hücreden oluştuğu için buna da düz kas diyeceğim arkadaşlar. Bir numaralı kas somatik yani istemli, 2 ve 3 numaralı kaslar otonom çalışır, istemsiz çalışır. Doğru. 3 numaralı kas mide gibi iç organların yapısında bulunur. Düz kas. Doğru. 1 numaralı kasta oksijen yetersizliğinde laktik asit. Bakın arkadaşlar, laktik asit fermentasyonu iskelet kaslarında görülür sadece. Doğru bir ifade. 3 numaralı kasta miyofibril bulunurken 1 ve 2 numaralı kasta miyofibril bulunmaz demiş. Miyofibril derken neyi kastediyor arkadaşlar? Aktin miyofibrili ve miyozin miyofibrilinden bahsediyor. Bu bütün kaslarda bulunur. O yüzden yanlış bir ifade. Enine ve enine bantlaşma 1 ve 2'de olacak, 3'te olmayacak. Bu da doğru bir ifade. Doğru cevabımız D şıkkı olur. Son sorumuza geldim arkadaşlar. Aşağıda verilen durumlardan hangisi böbreklerde süzülme hızını arttırıcı yönde etki etmez? Yani ben ne yapacağım? Süzülme hızını arttırmayacağım. Nefrona kan getiren atar damar geniş, götüren ise dardır arkadaşlar. Niye? Daraldıkça basınç artar ve basınçla da beraber süzülme hızı artar. Bunların ikisi de doğru. Kan plazma hacminin artması, bakın basıncın artması yine bu da süzülmeyi arttırır. Hidrostatik basınç kanın basıncını arttırdığı için süzülmeyi arttırır. Bakın arkadaşlar, kanda bulunan adrenalin. Tamam, bu da kan basıncını arttırır ama her dokuya giden kan basıncını arttırmaz. Kalbe giden ya da beyne giden kanın miktarını arttırır bu arkadaşlar. Yani hayati fonksiyonlarımızı gerçekleştirdiğimiz organların daha çok beslenmesini ister. Mesela deriye giden kan adrenalinle beraber azalır. Böbreğe giden kan da azalır. O yüzden doğru cevabımız D şıkkı olacak deriz ve bugünkü testimizi de bitirmiş oluruz. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere arkadaşlar.